Merhabalar arkadaşlar, ben Fontay Gömkeriç, hocayım, doktorum. Kitaplarım var. Profillerimde falan hep en üstte sabitliyorum kitaplarımı alın diye. Bugün takipçilerime sormuş oldukları soru hakkında böyle sohbet minvalinde bir video çekeyim dedim. İsrail hakkında ne düşünüyorsunuz? İsrail katil bir devlettir. iPhone kullanmaya utanmıyor musun lavuk? iPhone kullanmış olabiliriz. Ama sonuçta biz tweetimizi atıyoruz yani. İsrail karşıtıyız. İkinci soru diyor, İngiltere hakkında ne düşünüyorsunuz? Zaten Popcorn hocamız da söylüyor, İngilizler güzel bir millettir. Çok güzeldir. Zaten benim paylaşımlarımda da görürsünüz. İngilizlere ait tek bir tweetim dahi yoktur. Ebu Al-Udeni ve İnguli diye şey de var bakın yani. Araplar ve İngilizler faziletli millettir. Hiçbir hacı hoca hocamın profilinde İngiltere'ye ait bir şey görüyor. Ne? Kol düğmesine karıştırmayın, o gönderdiler. O sünnettir yani. Soru 3, yurt dışından kullanılan hesaplar ile ilgili ne düşünüyorsunuz? 5. kol faaliyetleri işte arkadaşlar. Bu devletimize şey yapmaya çalışan bu FETÖ'cülerin eniklerinin Güllü'nünkinde United Kingdom yazıyor. Arkadaşlar bakınız, adam oraya gittiyse tebliğ için gitmiştir yani, yanlış anlaşılma olmasın. İkinci kol faaliyetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunların hepsi FETÖ'cü. Bunlar vatan haini. Bu 5. kol faaliyetler görüyorsunuz. Hepsi sahipsiz fake hesaplar. Bakın işte yazıyor, muhbir diyor mesela. Bu muhbir dediğimiz sayfanın sahibini kimse tanıyor mu? Muhbirin sahibini tanıyormuş. O zaman bu sayfaların hepsinin sahibi belli. Bizim siyasal dostlarımız hep fake hesap. Neyse orayı karıştırma. Pezevenk, böyle soru mu sorulur? Soru bize girdi resmen ya diğerine. 130 bin TL'ye konferans veren lavuklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Valla lavuktan lavuğa değişir kardeşim. Yani lavuk bizden olursa problem olmaz diye düşünüyorum.